Bir kesim kamuoyuna mal olmuş insan var ki olabildiğince steril yaşamaya çalışıyor.
Hı hı.
Tuttuğu takımı da, sevgilisini de, siyasi görüşünü de açıklamaktan kaçınıyor. İşte orayı da küstürmeyeyim, burayı da küstürmeyeyim diye.
Hı hı.
Ama sen bu saydığım bütün alanlarda son derece açık ve net ve tavırlı yaşıyorsun. Çekiniyor musun? Çekinmiyor musun?
Çekinmekten çekiniyorum daha çok. Kendime karşı küsersem üzülürüm. Yani ülkece hiç iyi bir durumda değiliz. Ekonomik olarak iyi değiliz. Eğitim olarak iyi değiliz. Bunlara da sessiz kalmak, nasıl sessiz kalayım ki? Yani ben de vatandaşım ve e, hakkımı aramak istiyorum. Yani sadece bu. Kimsenin de bana karşı da bir cephe aldığını da düşünmüyorum açıkçası. Ben kimseye geçip de küfür etmiyorum. Ahlaksızca bir şey yapmıyorum. Diyorum ki bence bizim hakkımız bu.
Peki bunu yaptığın için gelecekte bunun ayağına dolanabileceğine dair bir kaygın var mı?
Ayağıma dolanabileceğini biliyorum ama bir kaygım yok. Dediğim gibi ben daha önce oyuncu değildim. Yani <laughs> iyi bir havalimanı çalışanıyımdır. Döner çalışırım. Hiç dert değil yani. Döner garsonluk yaparım. Döner babamın evine otururum. Elimden geleni yapmaya çalışırım onunla. Ama bayrağı Atatürk'e layık olmaya çalışırım. Tek e, istediğim şey bu kendi adıma.